Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen, cebinde para mara biter yavaş ol. Kurala murala ben gelemem orada durama der, yakala kafamı bana yeter. Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen, cebinde para mara biter yavaş ol. Kurala murala ben gelemem orada durama der, yakala kafamı bana yeter. Şek, şek, şekillerin Paris ama fikirlerin pas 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 pas. Önümdeki kir deme ahmak ahmak. Piyancının klipleri sağlam, görüp kıskanan tiplerin krizleri başlar başlar. İçeri girmek zor baya, inan ki bitmez yol falan. Piyancı birden pompalar, flowlar imen olmadan, yazmam ben fikren dolmadan. Gördük biz kimler tombalar, onlar kim bizden rol çalar. O yüzden dikkat etmen gerek çünkü burada zemin kaygan kaygan. Kurnaz herif kalmaz, etrafı turla gez bak burada yeni tarlam ve üzerinden geçmek için buldozerim var lan, var lan. Şimdi ise dik durmam gerek, hip hopsa kick vurmak demek. Yapmazsan git bul mazeret, bilmezsin kim bu muhalefet. Kimseden hiç ummam medet, dersin ki ilk turdan yeter, ısırdım pitbull'dan beter. Hip hopsa zengin olmak, piyancıdan bilizeryan. Hızlıyız sanki Nijerya, İstersen kalk bir gider yap. Sonunda pişman olursun bebeğim, fan gibi heyecan. Yaparsın mal gibi feryat, ederiz partini berbat. Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen, cebinde para mara biter yavaş ol. Kurala murala ben gelemem orada durama der, yakala kafamı bana yeter. Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen, cebinde para mara biter yavaş ol. Kurala murala ben gelemem orada durama der, yakala kafamı bana yeter.
Para para pul pul değiştirir adamı, git para ara bul bul. Ne iş varsa yaparız mı? Hayır hayır dur dur. Tek işimiz bu, o yüzden kafa mafa cool cool. Yaşarım hayatımı yazarak rap. Bebeler kırılgan porselen misali paşa bahçe. Kırılıp bükülüp hayat dediğin şey ya yaşanmaz ki. Yapamaz zaten ki bu yüzden iyiymiş gibi takar maske. Olurlar şaklaban hep. Bugün kas çalıştım üst kol. Hayalim çok, gündüz vakti bile düş bol. Seni dövmem bana getirir ödül dost. Ez H L A K A Atakan üst ol. Deli dolu sözlerim sakara mürekkep. Dilde tüfek rap. Dur yerinde say boşa kürek çek. Para var hava var kafa boştası çok ama yok gibi sende la yürek pek. Yaptığım yapacağıma bir teminat, devir değişti bak. Evet. Sayemizde var eski tat. Bizim gibi takılabilen rapçi az. Onlarla da kurduk teşkilat. Harbici beni çekemez olsa da Mark iki. O kıskanç tırsak bu bir nevi la bebe part iki. Yakabiliriz gelirse hangi beat. Yok olabilir kuru orman gibi. Kahpeleri yapma ortan gibi, dağılırsın lisedeki ortam gibi. Yeteneksizler yaşar güç kaybı. Atılır laflar sonra oynanır lan üç maymun. Zavallılar bir de yaşıyorlarmış pişman. Der bize iş var mı? Lan siktir git artık lan hani düşman.
Kafa on Numara numara gel bizimle takıla takıla sen, cebinde para mara biter yavaş ol. Kurala murala ben gelemem orada durama der. Yakala kafamı bana yeter kafa on. Numara numara gel bizimle takıla takıla sen, cebinde para mara biter yavaş ol. Kurala murala ben gelemem orada durama der. Yakala kafamı bana yeter.
Para para pul pul değiştirir adamı, git para ara bul bul. Ne iş varsa yaparız mı? Hayır hayır dur dur. Tek işimiz bu, o yüzden kafa mafa cool cool. Ver içkimi adamım.
İçimde ritim ve bas var, bunu bir dinle. Bütün hislerim şu an intihar epinde. Fareysem bile kedilere pisi pisi de. Denizli şehrindeyim fakat ruhum Mississippi'de. Ortam içine gir ve de çıkama, yakana yapışır bu çocuk, en hızlısı bizden kaçamaz. Ufak kaçamak değil hedefim zirvedeki taht. Sekiz sıfır sekiz kaydırır şaft şahveden mat. Cebimdekileri verip aldım hevesimi. Kötü çocuk sokakta ve taktı beresini. Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebesi.
Selamünaleyküm.
Kötü çocuk sokakta ve taktı beresini. Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebesi.
Seni hiç alakadar etmez.
Yollardayım ben. Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman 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 oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı sikeyim. Hayallerimle oynadın orospu çocuğu. Ayak lazım, paça lazım, yarra lazım. Mercimekle avradını siktiğimin madem yok. Neden oraya kocaman çorba yazıyor? Orospu çocuğu. Yarra.
Kara köpek seni.
Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Ne oluyor lan? Alayına çekiyorum resmen.
Saat başa yine hadi bize dön gel. Kimse bize olamıyor engel çek. Biz hadi mobese poz ver. Dergilere kapak olur bizdeki bu görsel. Sanki parça bu tiki taka bomba. Sabah akşam bize de mi kolpa? Radarıma takılana takla. İşinize bak yak sigaranı. Yönümüz Malaba, altında araba. Gezeriz her sokak, şeklimiz fiyaka. Bırak sen kibiri, çekil bir kenara. Dillere düşeriz, yazılır destana. Geriyorum ipleri ben atıyorum yazı tura. Yelkenleri açıyoruz gemiler bak alabora. Dayanıyor kasatura beline. Hadi yürü işine. Gerilimi seviyorsan takıl sen de peşime. Alayına çekiyorum rest. Yallah. Yapıyorum arada bir jest. Yallah. Sorunun ne hadi kısa kes. Yallah. Uğraşamam dırdırınla hadi buradan yallah. Uza görsün mahali yallah. Nasıl oldu bak hali yallah. Yapalım mı safari yallah. Hadi yürü hadi yürü hadi yallah. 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 Yallah.
Basma gel marşa gazla gel, tripler Vatikan fazla kasma sen. Geliyoruz tek tek caddede çok iştek, aşağıya sarkıyoruz sokaklardan bang bang. Seko damardan sanki arabesk, çekmiyoruz çile mile kapışalım FIFA best. Kafa mafa yapma kolpa bize kısa kes, mermi gibi seriz deliyoruz ettin pes. Yine bak çileler mi bizi buluyor, geziyoruz adım adım atıyoruz gol. Bu durum bizi inan bak artık yoruyor. Düşüyorsun gözümüzden uçurumlara. Düş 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 düş.
Ama yine farkımızı koyacağız.
Gül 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 gül.
Sabrımızın sonuna da varacağız. Alayına çekiyorum rest. Yallah. Yapıyorum arada bir jest. Yallah. Sorunun ne hadi kısa kes. Yallah. Uğraşamam dırdırınla hadi buradan yallah. Uza görsün mahali yallah. Nasıl oldu bak hali yallah. Yapalım mı safari yallah. Hadi yürü hadi yürü hadi yallah. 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 Yallah.
Alayına çekiyorum rest. Yallah.
Hmm, Formulalı vücudu doksan altmış doksan. Oh. w w w nokta bomba bomba nokta com.
Kafam attı bak yine, akıl mı kalır bu yerde? İnternetteyim, chatteyim, yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görmemiştim, birden webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı. Şok!
Tenini oynatıyor,
Ah, cicileri,
amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam doksan altmış doksan. Amanın son sıcacık o belini sarsam.
w w w nokta bomba bomba nokta com w w w nokta bomba bomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar, gir de bir bak daha neleri var.
doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradım bana uyacak, dediğimi yapacak.
İsterim bu yar benim olsun, yalnız bana bana baksın. Hem oynasın hem yorulsun, yorulup yanıma uzansın. Herkes tıpkı benim gibi o kızı istiyor. Bu kız da zaten sayfasında arkadaş arıyor. w w w nokta bomba bomba nokta com.
doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum var.
doksan altmış doksan altmış bu kızı kim daraltmış? Şak şak cep telefonlar, herkes onu kayıt yapmış. Tak tak bel kemerine sürükleyip beni takmış. Bak bak internetten bana bana sorular yazmış. Bu kız bana yaşımı sordu, yirmi bir dedim. Yerin yurdun nerelisin dedi, bekarım dedim. Tam bana göresin dedi, nasıl sevindim. Pat rüyadan uyandım, kendime geldim. w w w nokta bomba bomba nokta com.
doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan.
Vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Hastayım, hasta hasta, zordayım. Zorda zorda, sana sana ölürüm, sana sana biterim, sana sana yanarım, yanar yanar yanarım.
Sana sana yanarım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşur, ne istersen yaparım. Her gün evde kalırım, sarma sarma sararım. Ellerin ayaklarına hmm, masaj yaparım. Derdine derman olurum, sana kurban olurum. Sağa sola yanar durur, kulun kölen olurum. Hmm, okşarım, hmm, koynunda yatarım. Derman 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 duman, her tarafı yakarım.
w w w nokta bomba bomba nokta com.
Doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. Doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. Doksan altmış doksan vücudum var.
doksan altmış altmış doksan ama biraz aklı noksan. Bambara bambara uçmuş artık anlatıyor saçma sapan. Dünyanın en güzeli olsan inan ki yetmez buna. En sonunda çılkı çıktı, yetişemem ben ona. w w w nokta bomba bomba nokta com.
Doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Alsnapoti çamokonda alvis kiçamonatali Adeknapotomi abe sakwari shemonatali Anina nani nina o tani nani na nina o Anina nani nina o tani nani na Alsnapoti çamokonda alvis kiçamonatali Adeknapotomi abe sakwari shemonatali Anina nani nina o tani nani na nina o Anina nani nina o tani nani na nina o Alsnapoti çamokonda alvis kiçamonatali Adeknapotomi abe sakwari shemonatali Alsnapoti çamokonda alvis kiçamonatali Adeknapotomi abe sakwari shemonatali Anina nani nina o tani nani na nina o Anina nani nina o tani nani na nina o Alsnapoti çamokonda alvis kiçamonatali Adeknapotomi abe sakwari shemonatali Anina nani nina o tani nani na nina o Anina nani nina o tani nani na.